Kafirler gibi mezarlarını evleri kadar donatarak birbirlerine malla, birbirlerine dekorla, birbirlerine bağladıkları kravatları, gömlekleri, ceketleriyle force atan kafirler gibi birbirimize malla, birbirimizi çocuğumuzu gönderdiğimiz pahalı kolejlerle iftihar vesilesi yapıp birbirimize karşı övünme hastalığına tutulduk. Bu mikrop buradan tutundu. Bu mikrop buradan içimize sızdı. Allah'ın izniyle belli ki dönüşü de buradan olacak inşallah. Bu zafiyetlerimizi toparlayacağız. Malla, evle, arabayla, mezar taşıyla, babasına yaptığı mezar taşıyla birbirine övünen Müslüman olmaktan, içki içen Müslüman olmaktan utandığımız gibi utandığımız zaman tövbe ettik demektir. Babasının mezarını daha iyi yaptığı için övünen insan utanılacak bir haldedir. Babasının cennete girmesi için yaptığı mezar taşı hiçbir işe yaramayacak, bunu biliyor. Bir teheccüde kalkıp iki rekat namaz kılıp babasına gözyaşıyla dua etse çoktan babasını belki de mağfirete kavuşturacaktı. O hala taşla, mermerle bu işi düzeltmeye çalışıyor. Ve biz çocuklarımıza aldığımız kıyafetle öbür çocuğunkinden aşağı kalmadığı için övünürken çocuğumuzun ahiretine dair ne yatırım yaptığımızın sorusunu bile düşünemiyoruz. Bu nedenle kardeşlerim, bu mikrop Müslümanların ailesine, hatta vakıflarına, hatta camilerine bile girdi. Camiler bile kiliselerle yarıştırılır hale geldi. Elbette camiler kiliselerle yarıştırılacak ama duvarlarındaki dekorla değil, minarelerin boyuyla değil, Allah için ihlasla namaz kılarak ibadet ederek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peşini bırakmayarak, ancak o zaman camilerimizi kiliselerle, diğer binalarla yarıştırabilirdik. Şimdi ise camilerimizi öbür mahallenin camisiyle, en iyi ifadeyle söylemiş olayım, öbür mahallenin camisiyle, İstanbul'daki filan camiyle yarıştırarak bir iş yaptığımızı zannediyoruz. Halbuki bizim rakibimiz meleklerdir. Meleklerin ibadet kalitesini Allah bize örnek olarak göstermiştir. Onlarla yarışalım diye. Bu yarışın ilk öncüleri olan ashab-ı kiram da Allah onlardan razı olsun, önümüzdeki örneklerimizdir.